Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pişmeyen puding hazırlayacağız. Eğer bugüne kadar denemediyseniz bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Aşırı kolay ve lezzetli oluyor ve gerçekten de çok pratik bir tarif. Bunun için bir adet hurma ve muz kullanıyoruz. İkisinin de olgunlaşmış olması çok önemli. İyice olgunlaşmış ve tatlanmış olmaları gerekiyor. Tarif için bir adet hurmayı ortadan ikiye kesiyorum. Çekirdekleri varsa çıkartıyorum. Ben de çekirdek çıkmadı görmüş olduğunuz gibi. Kabuklarını soyuyorum. İsterseniz bıçak yardımıyla soyabilirsiniz ama olgunlaşmışsa özellikle bıçakla soymak zor oluyor. Bunun yerine kaşıkla oyarak çıkartabilirsiniz. Daha kolay ve pratik oluyor. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde bir adet muzun kabuklarını soyuyorum. Parçalara bölerek doğrayıcıya koyuyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum. Bazen blenderın doğrayıcının kenarında parçalar kalabiliyor. Şöyle bir spatula ile sıyırıyorum ve tekrardan çekiyorum. Pişmeyen pudingimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok pratik. Sadece üç malzeme kullandık. Meyvelerin kendi lezzetiyle çok sağlıklı bir tarif hazırladık. Özellikle diyet zamanlarınızda tatlı krizlerinize son verecek veya yemeklerden sonra hafif tatlı tarifleri seviyorsanız bu sağlıklı puding tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Gayet akışkan ve güzel bir kıvamda. Dilerseniz hemen servis edebilirsiniz veya buzdolabında dinlendirerek de sunum yapabilirsiniz. Ben üzerine Hindistan cevizi ekleyerek servis ediyorum. Bence çok yakışıyor. Sizler de damak tadınıza göre istediğiniz ürünle süsleyebilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.